Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Mısır'da olum süresi hakkında bilgi vereceğim. Burada kullandığımız kaynak ders notunu Tohum Tescil Sertifikasyon Merkezi Müdürlüğü'nün Mısır Teknik Talimatları kitapçığından aldım. İnternetten de ulaşılabiliyor. Mısır'da ekimden fizyolojik oluma kadar geçen süre birkaç farklı şekilde ifade edilebilmektedir. Bunlardan birisi olgunlaşma gün sayısı şeklinde ifade edilir. Ekimden fizyolojik oluma kadar geçen gün sayısı. yetmiş günden yüz kırk güne kadar, çok erkenciden çok geççiye kadar burada bir, iki, üç, dört, beş tane olum grubu şeklinde ifade edilebilir. Bir diğer yöntem ise F A O yöntemi. Bu da F A O olum grubu şeklinde ifade ediliyor. Bu da yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, yedi yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz şeklinde ifade ediliyor. F A O olum grubu yüzden sekiz yüze doğru gittikçe çok erkenciden çok geççiye doğru şeklinde ifade edilmektedir. Diğer bir yöntem ise toplam sıcaklık yöntemi. Growing Degree Unit dediğimiz günlük büyüme ya da gelişim birimi ya da derecesi şeklinde de ifade ediliyor. Bu da Mısır'ın ekimden fizyolojik oluma kadar istemiş olduğu toplam sıcaklık değerlerinin günlük toplamları şeklinde ifade ediliyor. Ve yaklaşık dokuz yüz santigrat dereceden bin altı yüz elli santigrat dereceye kadar değişiyor. Erken çeşitlerde dokuz yüz, bin, bin iki yüz, bin üç yüz santigrat derece sıcaklıklara ihtiyacı var. Ortalarda, orta erkencide, orta olum grubundaki çeşitlerde bin iki yüz, bin üç yüz, geççilerde bin dört yüz kırk, bin beş yüz ve çok geççilerde bin altı yüz, bin altı yüz elli santigrat derece sıcaklıklar şeklinde ifade edilir. Toplam sıcaklığı nasıl hesaplıyoruz? Mısır on santigrat derecenin üzerindeki sıcaklıklar ile otuz santigrat derecenin altındaki sıcaklıklarda, yani otuz ile on santigrat derecenin altında aralığındaki sıcaklıklarda mısırın ideal geliştiği kabul edilir. Sıcaklık on santigrat dereceden aşağıya düştüğünde ya da otuz santigrat derecenin üzerine çıktığında mısırın gelişiminin durduğu, büyümesinin durduğu kabul edildiği için o sıcaklıklar hesaplamada alınmaz. Günlük maksimum sıcaklık her ne olursa olsun otuz santigrat derecenin üzerinde ise otuz santigrat derece taban sıcaklık, tavan pardon sıcaklık olarak alınır. Eğer sıcaklık on santigrat derecenin altına inerse taban sıcaklıklarda yine on santigrat derece alınır. on santigrat derecenin altına inen sıcaklıklar hesaplamada alınmaz. Yani kısacası on ile otuz santigrat derecenin arasındaki günlük sıcaklıkların toplamları alınır. Ekimden fizyolojik oluma kadar bunlar toplanır ve toplam sıcaklık değerleri bulunur. Bunun hesaplamasına bakacak olursak burada bir örnek var. Fakat hesaplamaya geçmeden önce e, toplam sıcaklık değerlerinin bitki gelişim dönemleri açısından nasıl bir anlam ifade ettiğini bizim tespit etmemiz gerekir. Örnek olarak burada F A O beş yüz grubundan ve yedi yüz grubundan orta ve e, geç grubundan iki grubu aldığımızda bunların sıcaklık değerlerini birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü yapraklardan on sekizinci yaprağa kadar değerlerini topladığımız zaman ve tepe püskülü döneminde bunu dahil ettiğimiz zaman vejetatif gelişme dönemindeki toplam sıcaklık değerlerini hesaplamış oluruz. Vejetatif dönemde. Toplam sıcaklık değerleri generatif dönemde de baktığımız zaman generatif dönemde de tepe püskülü, tohumu, tanenin ilk oluşum zamanlarında kabarcık dönemi, bunlar daha sonraki derslerimizde süt olum, hamur olum, diş ya da dişlenme dönemi ve fizyolojik oluma kadar geçen süreyi düşündüğümüz zaman bin bin, bin beş yüz yetmiş santigrat derece sıcaklığın F A O yedi yüz grubunda, bin üç yüz kırk santigrat derece toplam sıcaklığında F A O beş yüz grubunda oluştuğunu görüyoruz. Bitkinin ekinden fizyolojik olana kadar ihtiyaç duyduğu sıcaklıklar. Sıcaklıklara baktığımız zaman ekinden çimlenmeye çıkışa kadar, ekinden çıkışa kadar F A O beş yüz grubunda yüz yirmi santigrat derece, F A O yedi yüzde yüz kırk santigrat derece sıcaklığa ihtiyaç var. Birinci yaprak çıkışı için otuz beş santigrat derece sıcaklık, geç çeşitte kırk beş ve altı dönemine kadar, altı yapraklı döneme kadar otuz beş santigrat derece sıcaklık her bir yaprak çıkışında F A O beş grubunda, F A O yedi yüz grubunda da kırk beş santigrat derece sıcaklık her bir yaprak çıkışında gerekli. Ve bir birden altı yapraklıya kadar dönemde de yaprakların çıkışları süreleri üç beş gün arasında değişiyor. Hava sıcaklığına bağlı olarak hava sıcaksa yaprakların çıkış süreleri gün olarak azalıyor. Hava soğuksa gün olarak süre uzuyor. Onun için de buradaki toplam değerler değişebilir. yedinci yapraktan itibaren hava sıcaklığına bağlı olarak yaprakların çıkış süreleri daha kısalıyor. iki üç güne düşüyor. E tabi süre de azaldığı için toplam sıcaklık istekleri de azalıyor. Erkenci çeşitlerde, olum grubu erkenci olan çeşitlerde yaprak sayısı genelde on sekiz civarındayken geçici çeşitlerde yaprak sayısı on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki arasında değişebilir. Bundan dolayı olum gruplarına göre toplam sıcaklık istekleri yaprak sayılarının çıkışları farklı olduğu için ve yaprak sayıları da farklı olduğu için toplam sıcaklık istekleri de geç çeşitlerde örneğin daha fazla olacaktır.
Yine erkenci ile geç çeşitler arasında tane olum süreçleri de farklı olacaktır. Erken çeşitlerin olum süreçleri daha kısa gerçekleşirken tane dolum olum süreçleri geç çeşitlerde biraz daha uzun olacaktır. Bundan dolayı gün sayıları da farklı olacağı için burada da gün sayılarını görüyoruz. Tepe püskülü çıkarma, döllenme, tozlanma, kabarcık süt olum süreçleri, hamur olum dönemleri, dişlenme dönemi, diş dönemi ve fizyoloji olum süreçlerine baktığımız zaman geç ile erkenci arasında gün sayılarında farklılıklar var ve bu da toplam sıcaklık üzerinde etkili oluyor.